YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle hafta ortasına da gelmişken bir tarama videosu paylaşmak istedim. Taramada hacimlerle ve alışlarla, para girişleriyle de öne çıkan hisseleri tespit ettim. Kendi tarama formülümü çalıştıracağım. Sizlerle birlikte de bu e, hisselere beraberce bakıyor olacağız ve buralardaki fırsatları teknik anlamda keşfetmeye gayret ediyor olacağız. Öncelikle bilançolar çok kötü geliyor biliyorsunuz. En son Türk Hava Yolları'nın da bilançosu çok kötü geldi. Bu arada ben bu videoyu otuz sıfır dört iki bin yirmi beş sabah saatlerinde çekiyorum. Katıl erken saatlerde onlar işlem yapabilsinler diye paylaşıyorum ama haftanın geri kalanında aynı hisselerde potansiyel olmaya devam edebilir. Şu anda iki tane farklı stratejimiz var. Bu stratejilerden bir tanesi alıp üzerine yatıp beklemek, diğeri ise gelen bilançolarda güzel bir şey varsa e, öncesinde hacimli bir şekilde <clears throat> alım yapan ve buralarda yükselişi bekleyen kısa vadeli, kısa al satlı, stoplu ve take profit yani kar alıp çıkmalık hisseleri tespit etmek. Bugün de kısa vadeli, e, kısa vadede potansiyel gösterebilecek hisseleri beraberce keşfedeceğimiz bir gün. Burada paylaştıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatıyorum. Ayrıca beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın diye de tekrar hatırlatıyorum. Şimdi yine kendi e, Solmaz taramamı çalıştırıyorum sizlerle birlikte. Explorer çalışırken bir yandan biz de konuşalım. Şimdi Türk Hava Yolları'nın e, gelen kötü bilançosuyla birlikte endeksi de zaten geriye çekti. İsterseniz önce bir endekse bakarız, durumuna bir bakarız. Arkasından da e, bize potansiyel olarak çıkan hisselere bakarız. Türk Hava Yolları'nda jet yakıt fiyatları ve personele harcanan ücretlerin çok yüksek olması sebebiyle ciddi bir anlamda eksi yazmış e, Türk Hava Yolları. Bu aslında Türk Hava Yolları'nın yatırımcısını çok üzdü. Endekse de büyük etkisi olduğu için büyük bir geri çekilmeye sebep oldu. Yani bu durumda aslında e, bu bilançolarla açıklanan, özellikle Arçelik'ten sonra Türk Hava Yolları gibi açıklanan bu kötü bilançolardan sonra Tofaş'ın da keza çok kötü açıklandı. Bunlardan sonra yapabileceğimiz bir şey aslında şu an potansiyel olduğunu düşündükleri ve alım yaptıkları, özellikle yabancının ve fonların ciddi anlamda alım yaptıkları, yani al sattık değil de ciddi maliyetlenmelerle yüksek alımlar yaptığı hisseleri tespit edip onlarda pozisyon almak olabilir. Ben şahsen böyle bir çalışma yapıyorum. Zaten bunu da katılda her hafta sonu paylaşıyorum. Burada katıla da bir bilgi vereyim. Videoların e, tarihlerini biraz değiştirdim. Cumartesi günleri Amerikan borsası ile ilgili bir video paylaşacağım. Pazartesi günü katılla e, detaylı e, ve derinlemesine bir takas analizi paylaşacağım orada. E, ileri seviye bir takas analizi olduğu için onlarla paylaşıyorum.
Bu arada arada sistemler geliyor. O yüzden sizlere de öneriyorum. Yani en azından bir kerelik olsun işlemlerimi paylaşıyorum kısmında eğer bir e, alım yaparsanız orada bir de teknik analiz eğitimi var. O eğitimi de izlemiş olursunuz. Çünkü bazı şeyleri anlatırken e, oradaki e, yaptığım analizleri ve eğitimleri de baz alarak e, anlatıyorum. Bu benim için önemli. Hepimiz aynı seviyede olalım istiyorum. Katıldakiler benle aynı seviyedeler. E, onlar da birçok şeyi kendileri analiz edebiliyorlar. Hatta bana da söyleyebiliyorlar. Solmaz Hanım şu hissede potansiyel var diye. Güzel bir şey. Şimdi isterseniz oluşmuş. E, biliyorsunuz burada Kıvanç e, Özbilgiç'in puanlama sistemini de kullanıyorum. Biraz takıldı galiba şu an. Evet. Şu an düzeldi sanırım. Evet. Kıvanç Özbilgiç'in puanlama sistemine göre de baktığımda şu an birinci sırada Petkim var. İkinci sırada Odaş, Kontür ve Tüpraş, Yeotek diye devam ediyor. Şu anda önüme çıkan liste. Burada bakın stop fiyatları ve T P dediğim yani kar alıp çıkma fiyatlarını lütfen unutmayın. Hacimlerdeki değişimleri gösteriyor gördüğünüz gibi. Hacimlerdeki değişimler biri yüzde on üzerinde değişmiş, biri yüzde otuz beşin, biri yüzde seksen sekizin, biri yüzde on altının, biri de yüzde otuz üçün. Peki buralardaki yüzde, fiyatın yüzde değişimi ne olmuş? Eksi bir nokta iki, bir nokta yirmi bir, sıfır seksen, sıfır bir ve iki nokta dokuz olarak değişiklik var. İsterseniz genel bir endekse bakalım, sonra da buradaki hisselere detaylı bir şekilde bakalım. Şimdi BIST yüz endeksine baktığımda benim bu kırmızı çizgi oluşturduğum kanal çizgisiydi. Haftalık bazda oluşturduğum çizgiydi. Oraya doğru gelebiliriz. Bu yatay hatta ilerleyebiliriz demiştim. Çünkü bu bölgede alım gelmiş. Bakın sekiz bin dokuz yüz kırk altılarda şu anda kanalın dibine doğru gidiyoruz. Ama giderken hacimler gördüğünüz gibi ortalama hacmin altında. R S I biraz daha aşağı çekilmek istiyor ama momentumlu satışlar gördüğünüz gibi birazcık aktif duruyor. Yani burada biraz daha aşağı sarkmalar, belki sekiz bin dokuz yüz kırk altıları görmeler söz konusu olabilir. Umuyorum olmaz. Bankalar çünkü olabildiğince geri çekildi. Diğer endeksi etkileyen büyük bütün şirketler geri çekildi. Buradaki bir tepkimeyi bekliyor olacağız. Peki Petkim ve, e, diğer hisselere şöyle genel bakalım. Acaba buralarda herhangi bir potansiyel var mı? Bunları kısa vadeli baktığımızda tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü belki bir bilanço öncesi, e, işleme giren bir alım yapan insanları keşfetmiş olabiliriz. E, o yüzden kârı alıp çıkmalı veya düşecekse de buralarda stop olunmalı fiyatlar. Şimdi Petkim'deki durum çok parlak gibi gözükmüyor. Ciddi bir geri çekilme yaşamış bakın gördüğünüz gibi. Bu bölgede bir alım gelse dahi buradan sonra geri çekilmeler devam etmiş. Bakın en son geri çekilme olan on yedi sıfır dörtlerin de altına gelmiş ve şu anda R S I'de orta bantta gözüküyor ve şuralarda da gördüğünüz gibi satışlar devam ediyor gibi duruyor.
Şimdi burada herhangi bir alım da gelmemiş. E, Petkim'deki durumun e, bu şekilde çıkması bir potansiyel durum oluşturabilir. Peki biz şöyle genel price action metodumuza bakacak olursak, e, burada baktığımda on yedi yirmi dokuzlarda bir direnç bölgesi olduğunu görüyorsunuz. Kısa vadeli bahsediyorum, günlükten bahsediyorum ve burada da on beş seksen birlerde bir alım bölgesi olduğunu görüyorsunuz. Fazladan çizdik. Şimdi isterseniz bir de pivotlarına bakalım. Buradaki bir potansiyel e, olabilir mi? Bize neden bu e, hisseyi vermiş? Bir algılamaya çalışalım. Burada pivotlar da bizi yönlendirebilecek e, çok detaylı bir veri de görmedim. Açıkçası şu an bir tepki aldığı için böyle bir e, rakam görülüyor olabilir. Ancak biz burada herhangi bir işlem yapmak istiyorsak bakın şöyle son bir haftanın dipleri zaten on altı otuz üçler seviyesiymiş. Oradan bir tepki vermiş. Bugün de belki tepkiyi devam ettirebilir ya da yarın da devam ettirebilir. E, belki açıklanacak bilançoya göre bir işlem yapmak istiyor olabilirler. Ama ben e, burada price action metoduna göre on yedi yirmi dokuzlarda dikkatli olurdum. Bakın birinci, ikinci kere gelmiş. Belki üçüncü kere geldiğinde bir sonraki direnç seviyesi olan on yedi seksen yedileri görüp buradaki gap'i kapatmak isteyebilir. Ama güzel bir haber olması lazım. Tabii biz bu haberleri insider bilgimiz olmadığı için anlayamıyoruz. Biz sadece e, biz taramalarımızda e, bize verilen izleri, ayak izlerini takip edip bu hisseleri bulmaya gayret ediyoruz. Burada da bakın on altı yirmi ikileri stop, on altı altmış ikileri de take profit olarak göstermiş. ODAŞ'a bakalım. ODAŞ'ta ikinci potansiyel olarak gözüküyordu. Şimdi ODAŞ hissesi de bakın belli bir süredir zaten bir yatay bantta ilerliyor. Eğer burada da bir gelişme olacaksa bakın şurada hemen e, günlük anlamda price action'a baktığımda beş kırk dokuzlar direnç seviyesi olarak gözüküyor. Belki buradaki likiditeyi almak için bu seviyelere doğru yükseltebilirler. Ama dediğim gibi yine gün içi para girişleri ve buradaki işlemler önemli olacak. Şu an kapatan bir dojimsi bir mum var. Ve şöyle baktığımızda baktığımızda e, alımların zayıfladığını görüyoruz. Bugünkü alımlar önemli olacak. Bakın burada da R S I orta banttayız şu an. E, karar yönü, yani ne tarafa doğru gideceğine karar verememiş gibi duruyor. Gene para girişlerine bakmak gerekir diye söyleyeyim. Üçüncü sırada kontür vardı. Hep enerjilerden gidiyoruz fark ettiyseniz. Kontüre de bir bakalım. Kontra baktığımda kontürde yatay bir bantta e, giden şirketlerden biri. Şurada fark ettiğiniz gibi satış momentumu zayıflamış. Bakın burada R S I'da orta bandın altında yatay bir şekilde hareket ediyor ama kafasını yukarıya doğru vermek istiyor. Şimdi dün e, ki muma bakacak olursak biraz hacimli ortalamaya kadar gelmiş ve artı kapatmayı başarabilmiş. Bugün de artı kapatırsa yine otuz üç otuz dörtler seviyeleri aslında hedeflerindeki seviyeler olacaktır. Ama siz yine de yine de tekrar ediyorum, burada verilmiş olan E, stop noktalarına dikkat edin. Yani beş sıfır ikiler ve dört doksanlara dikkat edin derim. Şimdi kontür ve Tüpraş'la devam edelim. Pardon, Tüpraş'la devam edelim. Tüpraş da keza diplerinde ve e, benim çok çok önce oluşturmuş olduğum bir e, destek bölgesi vardı, sarıyla oluşturdum. Bu destek bölgesinde birazcık sürünüyor gibi bir şey diyebiliriz. Hatta şöyle dikkatli bakacak olursak bu bölgeden tepki vermiş. Bakın o da aynı şekilde ve satışlar azalmış. Burada da R S I'de neredeyse dipten dönüş yapmak istiyor. Burada bir tepki vermesi söz konusu olabilir. Bu verdiği tepkiyi yüz yirmi sekiz buçuklara kadar da sürdürebilir. Böyle bir tepkisi yüzde ikilik bir kazanç demek. Yani bu seviyelerde e, yine dikkatli olmakta, hani bunu e, diplerinde şu an alıp beklerseniz e, büyük bir sıkıntı oluşturabileceği düşünmüyoruz. Çünkü Türkiye'nin en önemli, en değerli şirketlerinden, e, BIST otuzun gözdelerinden biri. Hatta birkaç seneye kadar çok da güzel kazandırmıştı. Ben de paramı e, büyük bir miktarda bu hisseye girerek bir buçuk katına falan çıkarmıştım. Böyle sekiz ayda falan. O günleri muhakkak e, hatırlayanlarınız olacaktır. E, son bir, bir buçuk senedir video çektiğim için o sürelerde video çekmiyordum. E, ama yine sosyal medyada paylaşımlar yapıyordum. Özellikle Twitter'da alımlarımı ve kazançlarımı gösteriyordum. O dönemlerde buradan çok güzel kazançlar elde ettim. Şu an evet diplerine geldi. Biraz büyüme konusunda sıkıntı yaşıyor. E, ancak buraların dip olduğu da aşikar diye tekrar hatırlatmış olayım. Bir de Y O T K'e bakalım. Sonrasında da videoyu kapatalım. Şimdi Y O T K'e baktığımda burada da e, keza satışların azaldığını görüyoruz. Şimdi son günün mumu artık kapatmış. Hatta böyle hacimli bir alım gelmiş. Zaten bakın bize burada hacmin yüksek olduğunu, bakın yüzde otuz üç gözüküyor gördüğünüz gibi yüksek olduğunu gösteriyor. Bu zaten benim taramamın özelliklerinden bir tanesi. Böyle son gün artı kapatsın ve hacimli olsun. Aynı şekilde R S I'de böyle diplerinde olsun, böyle hisseleri keşfetmemize yardımcı oluyor. Şimdi bu tarz hisseler biraz e, endeks dışı da hareket edebiliyor. Yani hisselerin ortalamasının dışında da hareket edebiliyor. Bugünkü para girişleri de bu şekilde devam ederse R S I güzel yerde, satışlar azalmaya başlamış, hacimli ve artı bir mumla kapatmışız gördüğünüz gibi. Burada aslında ilk dirençle karşılaşacağı seviyeler kırk sekiz doksanlar seviyeleri olarak gözüküyor. Ama siz yine de burada e, benim göstermiş olduğum T P ve stop rakamlarına dikkat ederek bir işlem yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Burada paylaştıklarım yatırım tavsiyesi değil diye tekrar hatırlatmak isterim. Lütfen kendi yatırım kararlarınızı kendiniz alın. Dediğim gibi kabaca iki basit şekilde yatırım stratejisi oluşturulabilir diye düşündüm ve sizlerle kısa vadeli anlık alsat yapabileceğiniz hisseleri paylaşıyorum. Aynı şekilde yine e, takaslarda ve toplanan hisseleri özellikle yabancının ilgi gösterdiği ve bu seviyelerden, çünkü birçok hisse şu anda çok diplerinde.
Ama hepsi şu an toplanmıyor arkadaşlar. Bazıları toplanmaya devam ediyor. Onları da tespit ettiğim detaylı videoları hem her ay sonunda bütün herkese paylaşıyorum, hem her hafta e, sonunda diyelim e, sadece katıl üyelerimle paylaşıyorum, işlemlerimi paylaşıyorum kısmında. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.